Arkadaşlar, videoyu yanlışlıkla kapattım. O yüzden bilerek kapatmadım. Şimdi öbür videoma geçiyorum. Yani öbür oyunuma geçiyorum. Öbür oyunumuz nerede yani? Ne? Happy Wheels. Tamam. Oy. Arkadaşlar, ben videoları birleştiremiyorum. <laughs> Allah Allah. Kurtardım. <laughs> Arkadaşlar, biz combo üstüne combo. Senin ben ağzına tüküreyim. Öldü. Kapataydın biz evladım. <laughs> Bacım. İyice buldum. Alt yol burası. Arkadaşlar, bu ne? Biz kısa yolmuş. Ezme olmayalım. Çıktı. Allah. Ben olmaz. Yavaş geçeyim hemen. Şaka mı bu? Mayınlara basmadık. Mayınlara basmadık. Çok şükür. Çok şükür. Kıriz. Arkadaşlar, ne oldu? Oh my, boynumuza girmiş bir şekilde gidiyoruz. Aa! May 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 may. Ne olur lan?
Bu ne oğlum? Gittin. Mayın abi, üstüne mayın var ya. Kalbimiz bütün kötülükleri açtı ya. Hiçbir şey yapamadı kalbimiz. Bari kalbimiz bitireydi. Kalbim geçemedi. Niye geçemedi anlamıyorum. Mayınlardan kurtuldum evladım. Bayıldım. <laughs> Allah Allah, harpun harpun. Allah. Çıkardık harpunu. Hayır, dağıtıyormuş. Adam nasıl hala yaşıyor? Allah, mayın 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 mayın. C4. Bu imkansız bu bölüm. Arkadaşlar bu %100 impossible. Demiştim impossible. <laughs> Otur istersen. Çık çık çık. Allah! Allah.
Oh, my leg.
Allah! Beklemem mi lazım orada abi? Tamam, orada bir beklemeyi deneyeceğim. Abi harpun çok hızlandı. Bakın durarsak da bize vuruyor o zaman. Bir de bombalar arkadan geliyor o yüzden. Impossible bu arada imkansız demek. Impossible'dı. Ettin. Bizi öldük. Bir daha yapmak istiyorum. Bu sefer hayatta kalmaya çalışacağım. Orada belki hayatta kalırsak. Akari kaço Bertanis. Ben avdu. Arkadaşlar buraya impossible tarzı yapmışlar. Niye? Allah! Boynumuza girdi. Ama yaşıyoruz. Oturmak istiyorum. Siz ne yaptınız bize? Hiç anlamadım bu oyunu. Çok saçma. Şu an geçmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar yapmaya çalışacağım. Allah.
Arkadaşlar iki taraftan da harpun yedim. Hadi uç. Uç. Adamım uç. Niye öldün? Puh sana. 7 oldu. <laughs> O nasıl bir saçmalıktı ya. Vücudu tam kalbi görünce atmıyor ama vücudu kafasız bir şekilde görünce nasıl atıyor ya? Ölmüş adama hala sataşayım diyor. Hayır ama o nasıl bir saçmalık? Altımızda patlamış. İlk o geldi. Çık. Biz de bu. Biz de. Adam bizi oraya tıktı. Kalın orada. Gelmeyin bize. Ama silahınız tek mermi kardeşim. O yüzden bunu yapmalıydım. Kafaya da attı bir tane. <laughs> Altından girdi böyle. Okla mı oynatacağız o kafayı artık? <laughs> Allah! Durmadan geç. Yavaş yavaş. Yavaş. Ha geri. Ya yaptık yaptık, biz de bizdeydi. Ay buradan gıcık alıyorum. Bye bye.
Oh my leg, nasıl ölmüşken konuşuyorsun leg?
Ciğerimizi sökün bir. Oo. Ama şey sayesinde öldük. Beni bulmak imkansız, imkansız. Çünkü öldüm kanki. Nasıl bir saçmalıktı o? Arkadaşlar burada gizli bir geçit vardı. Onu kullanıyorduk herhalde hatırladığıma göre. Allah.
Yaptık. Okey. Bakın burada gizli geçit var demiştim. Abi onları yedim, ölmedim. Ama içimize girdi, biz öyle kaldı. Totomuza girmiş bu. Ya biz makineyle kaldık ama. Böyle olmaz. Tipe bak. Yap abi hareket. Yap bir şey. Adam ölmüş. Gitti adam. Adam kalp krizi geçirdi. <laughs> Adam imkansızı geçirdi. Nasıl ölüyorsun sen? Maymun. Beni bulmak imkansız, imkansız. Gidelim. Allah. Ay. Ay ay. Buradan gitmeyeceğim. Kapatın burayı ya. Ya istemiyorum. İstemiyorum. İlla gideceğim. Tuttum. Hayır aracım. <laughs> Beni bulmak imkansız, imkansız. Çölde olmuşsam. Beni bulmak imkansız olur çünkü ben imkansızım. İmkansızı bulamazsın çünkü imkansız zaten görünmez bir sözdür o. Çaktınız mı? Oğlum. Kaldık ya. Hello neighbor, bıyıklı Kazım Usta, yürüsün bu hususta. Bırak artık peşimizi usta. Seni öldüren usta, seni öldürecek usta. Geçmiştim oysa. Öldürdü bizi. Baskısı aşkım baskısı. Bizi mahvettin kanki sen. Niye niye niye? Çünkü bizi öldürdün sen. Niye öldürdün? Sence niye?
Oh, my leg.
Havada kaldım. Çıkı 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 ama. Hayani ama. Hanar huni. <laughs> Beyin kanaması geçirdi adam bence öyle. Beyin kanaması çünkü.
Bakayım sana. Puh senin oyununa şimdi başladım. Durdurabilsek keşke bir de. Hello neighbor. Ne yaptın bize lan? Öldürüyorsun bizi kanki. Yeter biz bıktık kanki. Bizi öldürdün sen. Nasıl kafaya girme? Ya nasıl bir insan öyle yaşar ya? Anlamıyorum. İçimizden harpun geçmiş. Adam hala yaşıyor. Nasıl bir saçmalık? Uç.
Oh my leg!
Ay kurtardık. Git oradan. Pastanın üzerinden niye gideyim ki? Bu ne? Aa! Onu da söylemiyor bir de. Utanmaz. Seni ben oyununa. Oh, şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Maymun. Pardon arkadaşlar. Harbiden ama ben böyle çıkıp girmek zorunda kalıyorum. Niye? Çünkü sinirim bozuluyor. 11. level'a geldim. Bunu geli yapıyorum. Sırrını bile öğretmedi daha oyun.
Seni ben ne yapmaya ya?
Gizli yol koyar sen.
Bu bir faciadır. Kaçın! Öldü adam. Beni bulmak imkansız. İmkansız kafama vurama.
Ama sizle uğraşacağım. Ben böyle dümdüz giderim. Harpun. Ya şimdi siz beni niye patlatıyorsunuz? Adam ölmüş. Hala patlama peşindir.
Di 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 di. Ya di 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 di.
Kedi, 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 kedi.
Otur. Isındı, ısındı bomba.
Boşuna ısındı demedi.
Beni bulmak imkansız, imkansız. Hello neighbor olmasan öldük.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.